Merhabalar Padok TV ailesi. Yarınki 28 Şubat Çarşamba Şanlıurfa programını tek başıma analiz edeceğim. Hakkı abinin işleri ve Gökhan Özgür abinin işlerinden dolayı bir yayın yapamadık bugün, canlı yayın. Ben de video klibiyle hazırlanmaya çalıştım. Hemen ya, programa başlamadan önce Urfa programı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Geçenki altılıya göre biraz daha zor bir altılı bence. Zor bir program. Umarım imkanı olanlar büyük şablonlar yapsın diyorum. Çünkü büyük ihtimal çok para gidecek diye düşünüyorum. Hemen yarışlara geçmek istiyorum. Birinci koşu 17.15'te Maiden 3 yaşlı dişi İngiliz atlarına mahsus olan bu yarışta 1800 metrede olacak bu yarış. Benim ilk atım son yarışını çok beğendiğim ekürü avantajını da elinde bulunduran 1 numaralı Matralar Diyarı biraz ön gruba yakın koşacağını düşünüyorum bu atın. Ona rakip arayanlar için 6 numara Mona Lisa Smile istikrarlı koşuyor. Sıkça binen aprantisi Mehmet Şakir de bu yarışa geliyor. Biraz grup sanki daha önce koştuğu gruplara da biraz uygun olduğu için o yüzden ikinci sıradan onu önermek istedim. Sonrasında 2 numaralı Lord of the Iron idman pistinde çok beğendim. Görüntü olarak çok beğendim. Derecesi biraz kötü görünebilir ama form durumu iyi. Son yarışında çok iyi koştu bu at. Sonrasında burada koştuğu yarışlarda iki yarış gören aradan sonra 9 numaralı Snow Beauty tekrardan İshak Yavuz tercihi beni Snow Beauty'ye yöneltti. İshak Yavuz tekrardan tercih etmişse mutlaka bu atta bir şeylerin olduğunun kanıtıdır. O vazgeçmiyorsa ben de vazgeçmeyeceğim diyorum. Sonrasında 3 numaralı Baby'nin son yarışı iyiydi. Önceki yarışları pek kendi gösteremese de at yavaş yavaş kendine geliyor. Normal şablonlarda mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Sonrasında 4 numaralı Kızım Alicia'dan bahsetmek istiyorum. Kızım Alicia'nın ben biraz uzun mesafeyi seven bir kısrak olduğunu düşünüyorum. Yarış önde sürate binerse arkalardan çok etkili gelebilir. Yarın da büyük ihtimal çok cazip çıkacaktır. Bir çarpı atın derim. En sonda 10 numaralı üçlülerden bahsetmek istiyorum. Son yarışındaki idman görüntüsü çok iyiydi. Son idman görüntüsü de çok iyi. Bugün üzerinde Urfa'nın baş jokeylerinden Ferit Yardımcı var. Etkili olabilir. Normal şablonlarda olsun diye düşünüyorum. Sonra başımız ağrımasın. Bu atları ayrımsız yazıyorum. Büyük şablon oynamak isteyenler hepsi desin. Çünkü çok zor bir yarış olarak görüyorum bu yarışı. Sıralamamı tekrardan yapayım. Başta Ekürüler 1 numaralı Matralar Diyarı. Sonrasında 6 numaralı Mona Lisa Smile, 2 numaralı Lord of the Iron, 9 numaralı Snow Beauty, 3 numaralı Baby'in, 4 numaralı Kızım Alicia, 10 numaralı 300'ler ve sonrası hepsi diyorum.
Ve ikinci yarışa geçiyorum. İkinci koşu 17.45'te şartlı 5 dişi yamak 2, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metrede olacak. Benim burada banko adayım burada benim banko adayım burada 1 numaralı Gül Matra'yı banko olarak önermek istiyorum. Nedeni ise son yarışındaki zaten bütün kaliteli bu gruptan bu grubun hepsini geçti. Bu grubun üstüne orada son 6-7 yarışına geçilmeyen Bali kızını da geçti ve rahat bir şekilde geçti. Gülmatra start avantajını elinde bulunduruyor. Bence öne çıkar. Öne çıkamasa bile 2-3'le giden bir at. Yani illa öne gidecek diye bir şey yok. Zaten geçen gün dün Yunus Çelikbaş Bozkara'yla güzel bir yarış kazandı. Öne rakibini bıraktı, arkasına yattı. Sonra gelip liderliği alıp bir daha bırakmadı. Eğer Gülmatra'da kafayı alamazsa, kafayı alabilecek bir at görünmüyor ama alamazsa tıpkı Bozkara gibi bir yarış çıkartabilir diye düşünüyorum. Ve burayı bankoyla geçiyorum. Üçüncü koşuya geçiyorum. Üçüncü koşu 18.30'da handikap 15, 4 ve yukarı Arap atları 2000 metrede olacak bu yarış. Benim ilk atım 4 numaralı Hafyan, son yarışında da önermiştim. İstikrarlı bir tablosu vardı ama bir türlü galibiyete eremiyordu. İsa Kavuz'la beraber son koşusunu kazandı. Bugün yine üzerinde İsa Kavuz'u görüyoruz. İsa Kavuz kolay kolay iki ata üst üste binmez. Tabi inandığı sürece biner. Ben İsa Kavuz'un bugün yine bu atı bu grupta tercih etmesini bir avantaj olarak görüyorum. Kupon şablon yapanlara. Sonrasında 10 numaralı Gökkara'dan bahsetmek istiyorum. Gökkara'yı ben son yarışlarında hep önerdim ama daha sert gruplarda koştuğu için biraz arka planda kaldı. Bugün tam grubuna göre üzerinde Ferit Yardımcı var. Bu onun için bir avantaj. Ben yarın Gökkara'nın mutlaka normal şablonlarda olmasını istiyorum. Sonrasında 9 numaralı Passat bir türlü öndeki atları atlatamama huyu var. Yarın için biraz daha üstteki atlara göre hafif olduğundan dolayı gelip atlatabilir bu seferliğini. 11 numaralı Yiyen sprinter at önde yarış sürate binecek. O yüzden sprintini doğru ayarlarsa mutlaka olmalıdır diye düşünüyorum kuponlarda. 3 numaralı Vital önde giden iki süratli at olacak bu yarış içerisinde. Anadolu Gücü ve Yılma Baba. Ben bunların arkasına atıp 700'lerde 800'lerde onları atlatmaya çalışacağını düşünüyorum. Eğer atlatabilirse arkadaki gelen tepkilere cevap verecektir diye düşünüyorum ve yarışı kazanmaya daha yakın olabilir o zaman.
2 numaralı Dikme Ağası her ne kadar kısada koştuğu yarışlarda çok önersem de uzunda da daha önce kazanmış bir at ve grupta çok uygun. Dikme Ağası'nda önce koştuğu atlara bakarsak bu grup sanki bir tık daha kolay geliyor, onun için olabilir ama uzun mesafede 61 kilo Ali Şenbar sprinter atları sever ama öndeki süratle giden yarışa ayak uydurabilecek mi uzun mesafede, o da önemli. Sonrasında en sonunda 5 numara Buğra'dan bahsetmek istiyorum. Son yarışında son idmanını Necmi Altın idaresinde yaptı ve güzel bir idman yaptı. Ben Necmi Altın'ın çalıştırıp bilmesini öyle çalışıp bilmesini bir detay olarak görüp ve Buğra'nı da bu grupta her zaman yazılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Buğra'nın kalitesi yüksek. Daha önce göçtüğü atlara bakarsak bu yarışın ona kolay gelmesi gerek ama son günlerdeki performans düşüşünü göz ardı etmiyorum. Dördüncü koşu 19.00'da Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1800 metrede olacak bu yarışta. Benim ilk olarak ve bank olarak önermek istediğim Harry Op. İlk yarışında Mahmut Ünlü'nün bence biraz daha sprint mesafesini ayarlamamasından dolayı ikincilikle yetindi. O yarıştaki kazanan kısakın da öne iyi bir sürat yapıp farkı aşmasından dolayı Harry Up biraz gecikti. Harry Up bu yarış 1800 metrede ilk defa koşacak olmasına rağmen de bank olarak öneriyorum. Çünkü biraz da öne yakın gidip kolay bir yarış yapmasını bekliyorum bu gruplarına nazaran. Çünkü ileriye dönük kaliteli bir kısrak olduğunu düşünüyorum. 5. koşu 19.30'da handikap 13 4 ve yukarı Araplar 1300 metrede bu yarış. Bu benim program üzerinde zor gördüğüm iki yarıştan bir tanesi. İlk olarak ben başlamak istediğim at 16 numaralı Kop Kaptar yarışın liderini alabilirse etkili olabilir. Çünkü Kop Kaptar daha önce çok sert gruplarla koştu. Burada sanki öne hamle yapanlar arasında bir tık önde ve üzerinde tempo atlarını seven başarılı jokey Ferit Yardımcı var. Onunla beraber kendinden yaşça küçük atlara bence avantaj sağlayabilir diye düşünüyorum. Sonrasında 14 numara Alşirinoğlu Necmi Altın ile hazırlandı bu yarışa. Son yarışlarındaki rakipler sanki bu gruba göre biraz daha sert olabilir. Ben bu yarış için Alşirinoğlu'nun mutlaka hazırlanmasını istiyorum. Çünkü yarış önde sürate binecektir gibime geliyor. 8 numaralı Sermiyan ve 12 numaralı Özgür Fırtına. İki ekürü ve ikisinin de başarılı olduğunu düşünüyorum. Özgür Fırtına'nın her ne kadar son yarışlarındaki performans düşüklüğü olsa da ben Özgür Fırtına'nın kötü bir at olduğunu düşünmüyorum. Kaliteli bir isim. Sermiyan'la beraber ikisinin de İkisinin birbirine desteğiyle avantaj olacağını düşünüyorum. Çünkü Sermiyan son kazandığı yarış güzel bir yarıştı. Her ne kadar pist çok bozuk olsa da Sermiyan bu yarışla o yarışla beraber ben bugün de iyi koşacağını düşünüyorum bu atların yanında. Çünkü o kadar çok ön plana çıkan bir at görünmüyor program üzerinde bu yarışta. Bir numaralı pardon 5 numaralı Mufukcan'a söz hakkı vermek istiyorum. Söz etmek istiyorum. Sami Kaplan'la beraber uyum içine girdiler neredeyse. Her yarışında Sami Kaplan var üzerinde. Ya Mufukcan'ın da önce koştuğu yarışlar çok sert rakiplerle. Bugün için handikap 13 mücadelede, handikap 13 yarışta bence çok şanslı olarak görüyorum Mufukcan'ı. Sami Kaplan'la olan uyumlarını da yarışa yansıtacaklarını düşünüyorum. Bir numaralı Balbek Yusuf Cengiz için artık neredeyse uyum içine girecekler. Çünkü sıkça binmeye başladı Yusuf Cengiz Balbek'e. Balbek daha önce handikap 13 kazandı. Bu atların çoğunu geçti. Başta söylediğim birkaç at dışında. Ben Yusuf Cengiz idaresinde Balbek'in yine etkili koşacağını düşünüyorum. Altına iki çizgi çekip 10 numaralı Felhanov sprinter özelliğiyle önde yarış sarış büyük ihtimal süratli geçecektir. Ve 6 numaralı Gül Arası çok iyi bir start alıp Kop Kaptar'ı egale ederse öne çıkabilir diye düşünüyorum. Sıralamamı tekrardan yapıyorum. 16 numaralı Kop Kaptar, 14 numaralı Alşirinoğlu, 8 numaralı Ekürü avantajıyla 8 numaralı Sermiyan, 5 numaralı Mufukcan, 1 numaralı Balbek ve altına çift çizgi çekip büyük oynayanlara 10 numaralı Felhan Alp, 6 numaralı Gül Arası diyorum. Günün önemini taşıyan yarışta 20.00'da 6. koşu Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu grup 3, 4 ve yukarı İngilizler 1700 metre mesafede olacak. Benim burada alternatif bankom 1 numaralı Altuğ Bey son koştuğu iki yarışı çok iyiydi. Bugün üzerinde ki jokey değişikliğine de gitti. İsa Kavuz idaresinde ben daha etkili koşmasını bekliyorum. Eğer ön gruba acele etmeyip giderse yine en büyük şans, en şanslısı olacaktır diye düşünüyorum bu yarışın. Ona rakip arayanlar için iki at önereceğim. 4 numaralı Calibration'dan başlamak istiyorum. Calibration Ferit Yardımcı idaresinde iyi yarışlar çıkardı. Son yarışındaki Öne ısrarla gitmemesinden dolayı bence yarışı biraz kaybetti. Ben geçenki yağmurlu havada da yarıştan, koşudan çıkmıştı. Yetkilileri galiba ıslak havada, o bozuk sahada koşturmak istemediler atlarını. Ben Calibration yarın öndeki mücadeleye kendini kaptırmadan yerini rahat alabilirse virajlarda öne çıkıp yarışı egale edebilir diye düşünüyorum. Sonrasında da 7 numaralı Espinoza'dan bahsetmek istiyorum. Geçen burada kısa vadede koştu, yarış gördü. Tekrardan atın Urfa'ya gelip Müslüm Çelik'in de tekrardan Adana'dan bu at için buraya gelmesi beni bu ata yöneltti. Ben boşu boşuna geleceğini düşünmüyorum. Çünkü daha önce burada koşup yarışı kötü götüren ve Müslüm Çelik'in tekrardan gelip burada bu ata binmesi bence bir detaydır. 7 numaralı Espinoza'ydı. O yüzden önermek istedim. Bu yarışa geçiyorum. Sıralamamı yapıp geçiyorum. 1 numaralı Altuğ Bey alternatif bankom, rakip arayanlara ise 4 numaralı Calibration, 4 numaralı Calibration ve 7 numaralı Espinoza diyorum. 7. koşu 20.30 20.00'da oluyor. 20.30'da olacak. Saat 8.30'da. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400 metrede olan bu yarışta ben ilk olarak idman pistinde çok beğendim ve hep sıkça önerdiğim King Gökhan'ı ben bu sefer idmanda çok farklı gördüm. Yarışta da farklı koşacağını düşünüyorum. Sanki biraz kendine gelmiş gibi. 3 numaralı Golden Banner aradan sonra koştu yarışlarında güzel yarışlar koştu. Bazı sert yarışlar da koştu. Ferit Yardımcı'nın bugün hem tercih etmesi hem de aile atı olması ben bir avantaj görüyorum bunu. 3 numara Golden Banner'ın biraz da etkili olmasını bekliyorum bir önceki yarışlarına göre. Çünkü son yarışlarında biraz azaltıp sonra artırsa bile hep o istediğim kıvamda koşmuyor. Artık grubunu buldu, gelmeli diye düşünüyorum. Sonrasında 9 numara Superline. Superline'ı önermemin sebebi Baba Derviş arasında çok gidip geldim. Hasan Altun da ikisinde de çalışıyor. Hasan Altun'dan Superline'ı tercih etmesi beni de bu ata yöneltti. Çünkü Superline son yarışlarda fena değil. Hasan Altundağ'ın da tercihi beni bu ata çekti doğrusunu söylersem. En sonunda idman pistinde çok beğendim. Son yarışlarını hiç ölçü almıyorum. 6 numaralı Day Timson idman pistinde çok iyiydi ve Necmi Altın derecesinde yapmıştı. Bugün Necmi Altın atın üzerinde görüyoruz. O yüzden önermek istedim bu 4 atı ayrımsız. 5 numaralı King Gökhan, 3 numaralı Golden Banner, 9 numaralı Superline, 6 numaralı Day Timson diyorum burayı.
Günün 8. koşusu 21.00'da şartlı 5 dişi 4 ve yukarı Arap atları 1400 metre mesafede olacak bu yarışta. Ben önde yarışın sürate bineceğini düşündüğümden dolayı ilk atımı 11 numaralı Natural olarak önermek istiyorum. Eğer startta fazla oyalanmazsan Ferit Yardımcı idaresinde bu atları egale edebilecek bir güce sahip sprinter özelliğiyle. Sonrasında her ne kadar yarışın sürate bineceğini düşünsem de önde giden iki süratli attan birinin birini ayırması yarış için çok tehlikeli olabilir. Bunlardan birincisi 2 numaralı Öznilay, son koştuğu yarışlar çok iyi. Start avantajı da iyi ama rakibin de startı önde, onunla kapışacak atın da startı hemen yanında. Ben Öznilay 1400 metre mesafede yarışın liderini alıp kendini ayırabilirse daha önceki kazandığı yarışların bir aynısını yapabilir. Çünkü Öznilay dişi erkek fark etmezsin çok iyi koşuyor. O yüzden ikinci sırada önermek istedim. Sonrasında 3 numaralı Cinderella erkek atlarla çok koşuyor. Çünkü çok güçlü bir at. Eğer yarın için mesafe biraz kısa gelmezse etkili bir sprint yaratıp Necmi Altın'la güzel bir birincilik elde edebilir. Sonrasında 10 numaralı Demirli Kız, Öznilay'da söylediklerimin tekrarını söylüyorum. Yani kendini Öznilay'dan startla birlikte ayırabilirse çok etkili koşar. Demirli Kız'ın kısrakları olan üstünlüğü de göz önünde neredeyse, yani 10 yarışında 10 yarış kazanmışsa 8'ini kısraklarla beraber koştuğu yarışlarda, dişi atlarla koştuğu yarışlarda beraber kazanmıştır. Altına iki çizgi çekip sprinter özelliğiyle Harput Ateşi, Hasan Altun da bir kere bindi bu ata yanlış değilsem. Buna da çok iyi bindi. Ben Hasan Altundağ'la bindiği o yarışında ikincilik elde etmişti yanlış değilsem. Hasan Altundağ'ın binişi de bence bu ata uygun. Çünkü Harput Ateşi biraz daha cesur jokeylerin tercih ettiği bir at. Sert binen jokeylerin binmesi gerektiğini düşünüyorum Harput Ateşi'ne. En sonunda 9 numaralı Melisa Kızı'ndan bahsetmek istiyorum. Melisa Kızı son ilk yarış aradan sonra gördüğü yarışta dişlik yarış yapmıştı. Gelip ikincilikle yetinmişti. Sonrasında iki yarış kötü koştu. İki yarış kötü koştu yanlış değilsem. Bugün için yok pardon, bir yarış kötü koşmuş. Kötü koşmuş derken üçüncü olmuş ama o atlara geçilmemesi gerektiğini düşünüyordum o yarışta. Ben bugün için bu sert dişi yarışında ona da şans verilmeli diye düşünüyorum. Çünkü üzerinde İsa Kıvız gibi son günlerin çok formda bir jokeyi olduğundan dolayı.
Diyorum ve buradaki sıralamamı tekrarlıyorum. 11 numaralı Natürel, 2 numaralı Öznilay, 3 numaralı Cinderella, 10 numaralı Remilli Kız, altına çift çizgi çekip büyük oynayanlar için 8 numaralı Harput Ateşi ve 9 numaralı Melisa Kızı diyorum. Günün son koşusu ve bence en son yarışlarından biri yine. 9. koşu 21.30'da Handikap 13, 4 yaşlı Araplar 1700 metrede olacak. Bu yarışta benim en zorlandığım yarıştı ama şablonumda yer edinebilmek için biraz ortalama geçtim. O yüzden burayı da 5-6 atla geçmeye çalışacağım. İlk olarak 10 numaralı Şanslı Enes ve Gönül Sayfam, ikisi de formda atlar. Şanslı Enes starta fazla oyalanmazsam etkili olabilirler diye düşünüyorum. Sonrasında 15 numaralı Sensiye son kazandığı yarışı çok iyiydi. Sensiye eğer o da starta fazla oyalanmazsa etkili olacaktır bu grupta. 1 numaralı Akkor Ateşi son yarışlarında İsa Kavuz'la bence uyum içinde olan bir at. Çünkü İsa Kavuz'la kazandı. Sonrasında İsa Kavuz inince hatta biraz gerilenme oldu gibime geliyor. 1 numaralı Akkor Ateşi yarın için bu grupta şanslıdır. İsa Kavuz'la beraber ön planda olacaktır diye düşünüyorum. 5 numaralı Madenci sprinter özelliğiyle önde yarış sürate binerse Madenci etkili olacaktır. Daha önceki koşu sert rakiplerine göre biraz sanki bu grup onun tam istediği gibi bir grup gibi görüyorum. 14 numaralı Onur'um aradan sonra koştuğu Maydan yarışı kazandı. Sonrasında da altıncılık yaptı ama kötü bir altıncılık yapmadı. Ben yarın için bu grupta yine etkili olacağını düşünüyorum bu atın. En sonda 3 numaralı Aybora'dan start avantajı da elinde. Necmi Altın'la sürekli bir araya geliyorlar. Yarın için bu yarışta uzun mesafede yarışın liderini alabilip temposunu ayarlarsa etkili olabilir diye düşünüyorum. Ve sıralamamı tekrardan yapıp yarış bu çarşamba günkü programı bitiriyorum. 10 numaralı Şanslı Enes eküri avantajıyla, 15 numaralı Sensiye Gel, 1 numaralı Akkor Ateş, 5 numaralı Madenci, 14 numaralı Onurum ve 3 numaralı Aybora'dan diyorum. Umarım zor program. İmkanınız varsa büyük oynayın, büyük oynayın derim bu program, bu yarışı, bugün çarşamba günkü yarışı. Yazdığımız gibi gelsin. Herkese bol şans diliyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.